Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dragon Mania oynuyoruz. Altınları toplayacaktım. Dedim video çekelim. Mavi sakal için. Şimdi bir görevlerimizi de alalım. Yani çok acelemiz yok ama ben aceleyle yapacağım galiba. Evet, 2x yemeklerimizi de buradan alalım. 2000 yemek veriyorum. 1800 yerine 2200 veriyor. Bu güzel bir şey. <clears throat> Şimdi şu yemeklerimizi alalım. Tekrar basalım mı? Basalım. 7 dakikası kalmış. Neyse biz bunu yine bassak mı? Ama bu da aynı pahalılıkta. Düşünüyorum, yok ya, direkt bas. 1800'lük şu anda bizim için en iyisi. Şimdi arkadaşlardan da hediyeler gelmiş. Onları da alalım. Şu anda 4.6 milyonumuz var. Onları hemen harcayacağız tabii ki de. Ya da harcamayalım ya. Aklıma bir şey geldi. Yapacağım, bekleyin. <coughs> Biraz hastayım. <coughs> Maalesef. Hemen şöyle tak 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 tak. Şimdi bunları bir açalım. Açtık. Hiçbir şey yok. Dur dur, açmayalım. Dur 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 dur. 45 dakika ilerleyebiliriz aman. O yüzden ya siz alışmışsınızdır ama araba reklamı da ilk defa geliyor. Ya geçer misin? Hem de 10 saniye bekletiyor. Şaka. Şimdi bunlara kaynayan ejder. Yani bu ejderden bıktım yani. Çıkma kardeşim ya. 2 saatliksin evet eyvallah ama çıkma ya. Sen de çıkma ya. Yılan balığı mı ejder midir nedir? Elektrik ejder mi? Anlamıyorum ya. Sen de çık artık da yani. Hepinize azar işitmeyeyim ya. Bir ağaç uv deneyeceğim. Yani varsa. Ağaç ak diye yazdığımızda yok. Şöyle yapsak. Ağaç ve U. Burada Robin Hood ejder maalesef yok. Aa, ana kraliçe ejder var. Bunu yok, çıkarmayacağım bunu. Bununla uğraşamam şu anda yani. Ben şu anda Robin Hood'da takıldık ha. Mavi sakal çıkaracağım.
Buz ve vaşak. Hadi be krallar ya. Şu efsane ejderimizi bulur muyuz be? Güzel çiftleşin ya. Böyle güzel kendinizi sevin, sarılın, bir şeyler yapın ya. Lütfen ama lütfen. Hadi. 3, 2, 1 bastım. Ya kahretsin ya. Ya yeni ejder çıktı. Yok. Çıktı mı? İnşallah bizde yoktur. Bir an heyecanlandım. Dur. Bir an heyecanlandım. Güzel. Bizde olan ejder mi lan bu? Değil. Değil, oh. Değil, nereden anladım? Hiçbir yerden. Olabilir de ha, bizden olmayabilirdi. VIP basalım. VIP. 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 31 saat oldu. Tövbe tövbe. Neyse. Şimdi hadi 40, 45 dakika ilerlesin be. Bunlardan hadi. Çıkarsın be. Çık da. Tüh, kahretsin seni. Neyse hemen koyalım. Bunları da koyalım. Otomatik zaten kendisi koyuyor. Hiç seçmeme gerek yok. Hemen bunu da koy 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 koy. <coughs> Şimdi 2.8 milyona bunu açacağım. Benim aklımda olan şey buydu işte. Şimdi yeni efsanevi tapınağı alalım. Bir tanecik. Nerede burada? Ay yerleşimlerdeydi. Doğru, özür. Hemen. Buraya cuk gibi oturması gerek ama ya. Buraya da mı cuk gibi oturmuyor? Ha. Bak yani. Şimdi ben reklamları izleyeceğim. Reklam inşallah sınır vermez. Ben bir reklamlar izleyip geleyim. Hadi bay bay. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi yaptım ben. Reklamları falan izledim. Bu yılan balığı ejderden galiba kurtulamıyoruz ya. Bıktım ya, git artık. Şimdi bu ejderimiz yeni ejder galiba ya. Bilmiyorum ama 5 saat ne ya? Şakası, niye dondu? Ya çünkü reklam, evet televizyon sesinde şimdiden anladım. Kız şunu. Ben ne diyorum, nereden geliyor sesler? Şimdi hemen şöyle basalım. Oldu mu? Oldu mu? Oldu tamam. Ses de iyi. Tamamdır. Şimdi 5 saatlik var ya. Ana bu ejder nasıl bir şey işte? Bu ne oğlum? Bu ejderin adını bilen var mı? Bu ne oğlum böyle?
Nasıl ejder lan? <laughs> Garip bu. Garip, çok garip. Şimdi tekrar bu sefer bakmayacağım. Evet, yeni ejdermiş. Dur bakalım lan, nasıl ejder bu? Hemen bu mu? Palyonço balığı ejdermiş. Aksolot ejder zannettim vallahi. <coughs> Hastayız. <clears throat> Şimdi başlıyorum tekrar. 3, 2, 1. Gözümü kapattım. Kapattım, kapattım, kapattım. Aa, bu ejder geldi. Yeni ejder. İki ejder yan yana. Yeni ve yepyeni böyle pürüzsüz. Ama yeni ejder lütfen gelmesin. Ya lütfen diyorum bak, lütfen. Yeni ejder niye gelmiyor? Bu niye gelmiyor? Bu niye gelmiyor ya? Sen niye gelmiyorsun ya? 3800 liram var. <coughs> Ama video çekemeyeceğiz ha hapşuruk yüzünden. Oh, kendime geldim ha, hapşuruğu çok seviyorum. 15 seviye yapar mıyız ya? Bu ejder güzel, kaynaç ejder. 15 seviye yaparız, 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 yaptık. Güzel, 15 seviyede kaynaç ejder. Geç. Bu kaynaç ejder güzelmiş ya. Böyle niye kuyruğu kalkıyor acaba bunun, onu anlamadım ben. Şimdi geçelim. Bunların reklamını maalesef izleyeceğiz. Görevler tamamlanmış. Güzel. Eyvallah. Eyvallah. Ben görev yapacağım ya. Şu 40'lık şeyi almak istiyorum. 3 elmas bana ne ya kardeşim. Ben elmas biriktirmiyorum. Arena bir savaş var. Arenada bir savaş yapalım ya. Kolay var mı? Var. Direkt başlıyorum kolaydan. Tak tak. 2 enerji veriyorum çünkü daha kolay olsun diye. Otomatik oynasın. Hiç uğraşmayalım. Tek atıyor zaten Tesla. O 7 tek 7 7 tek. Canlanması var maalesef. Ve Tesla ikisini de aldı. Burnuma ne oldu şimdi ya? Çıkan çıkmaz ya. Çıkar çıkmaz. Ah, burnum burnum burnum. Sakin sakin.
Zindanda 3 knockout kazan. Nasıl yani knockout? Bunu oynasak mı ya? Bilmiyorum. Belki oynarız. Zayıf saldırıyla 4 ejder alt et. Bunu yapacağım, bekle. 160 veriyor. Hayır, otomatik değil. Görevler ne? 160'lıkları yapacağım. İki kez bir vuruşta iki ejder, iki kere vuracağım. İki ejder de alt edeceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen tak diye vuralım. Görev yapmak için şu anda açtım bunu yani. Oo, tek atacağız bildiğin lan. Ölüm işareti aldı o. Yani başı dertte. Şöyle kötü vuruşla bile canının hepsini alıyorum neredeyse ve öldü. Şimdi şuna vuralım. Buna vuracağım. Şimdi şuna vur. O tek yiyor, tek yiyor. Tek yemiyor. Çok az canı kalıyor. Evet. Şu ortadaki tek yemesi gerek. Ne yapsak, can verelim kendimize. Şöyle tek ye. Helal lan, tek yiyorsun. Ve ikisi de öldü. Görev olması gerek. Bir vuruşta iki ejder alt et. Tamam tamam. Bir tane vuruyorsun. İki ejder alt ediyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Canlarını sadece azaltmak işimiz bu galiba. Keşke full gitmese senin canın. Oha, yine tek yiyor. Bu ne lan? Zehir vuralım buna. Kötü vuruş yapıyoruz. Kötü vuruşla da bir ejder, iki ejder. İki ejder yaparız ya, sıkıntı yok. Kötü vuruşla iki ejder alt edeceğiz. Şöyle kötü vuruş bu yiyor. Hemen kötü vuruşu alalım. Kötü vuruş ama şu anlık vurmayalım. Önce canlarını azaltalım, ondan sonra kötü vuruşu vuralım. Can basmalı mıyız? Can bas, can bas. İki ejder şu anda alt edemeyiz. Şuna vur. İyi vuruşla yap. Bilmiyorum ya. Ortadaki görevi yapacağım ben. Ne oluyor lan? Neyse. Otomatik mi aldım? Ana, otomatik almışım. Neyse. Evet. 5 kez vuruştu. 2 ejder alt et. 5 normal saldırı yap demiş. Hemen yaparız. Hemen şöyle direkt normal saldırı yap demiş.
5 normal saldırı. Ay normal dedi değil mi? Unuttum. Özür dilerim. Şöyle tam. Ay ben niye vuruyorum? Allah Allah. Şimdi bunu basalım. Normal ejder normal. 2 kalmış. 2 tane. 2 tane daha normal vuruş yapalım. Normal. Şimdi bekleyin, gideceğim başka bir yere. Şöyle tank. Normal. Ha, bu normal vuruş böyleymiş. 3 kez ne? 3 kez bir vuruş. Şu ortadakini yapabilir miyim? Zayıf saldırıyla 2 ejder alt edeceğiz. Yemiyor ki adam ya. Buna vuralım o zaman. Hemen olacak mı? Şöyle buna vuralım. Kötü vuruyor ama yapacak bir şey yok. Öldü öldü. 2 tane de öldü ya. Şimdi hemen buna vurduk. Yanlış vurdum galiba. Bunu kullan. Şu kale midir? Bu kale ejder galiba adı bunun. Bu ejder. Ortadaki ejderin güçsüz. Güçsüz bir şey var. Buna vuralım o zaman. 22.000 vuruyor. Tesla'mız da geldi. Çok uzadı. Sonra devam edeceğiz. Hemen bunları da yapalım. Buradan mı gitsem? Buradan gideceğim. Burada avantajlı. 65. Oo, 200 ne lan? Dalga mı geçiyorsun? Sövecektim ha. Dalga geçiyor galiba. 200 ne lan? 200 çok mu kolay? 200, 400, 600. Yuh. Yuh. Cidden yuh. Hele ya küçük şey 65 veriyoruz. Ekonomiye ne oldu? Durup dururken ekonomiye şimdi ne oldu ya? Çok arttı, çok arttı. Ya 2 saatlik <laughs> yaptığımız şey 5 dakikaya bitiyor yani. Ekonomi öyle yani. Görün. Bu saatleri geçeceğim. Şimdi geçip geliyorum.